Şirin mi şirin, sevimli mi sevimli bir can açtı gözlerini dünyaya.
Bir can
Hocam ses.
Yıl iki bin on dört iki bin on beş aylardan ben diyeyim Ocak, siz deyin Mart.
Şirin mi şirin mi, şirin mi şirin, sevimli mi sevimli bir can açtı gözlerini dünyaya.
Bir can şaşkın gözlerle seyretti etrafı ve ağladı.
O günden sonra tam dokuz yıl geride kaldı.
İlk zamanlarda günlerini saydınız o bebeğin. yirmi günlük oldu, kırk günlük oldu diye.
Sonra aylarını saymaya başladınız. dokuz aylık, on aylık diye.
Şimdi ise senelerini sayıyorsunuz. sekiz yaşında, dokuz yaşında diyerek.
Belki de saymayı bıraktınız. Bebeğiniz çok büyüdü ve bugün karşınızda.
Çok büyümüşüz değil mi?
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, anne babalarımız, arkadaşlarımız, değerli misafirlerimiz, Atatürk İlkokulu üç B sınıfı olarak hazırlamış olduğumuz yıl sonu gecesi programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi sizlere baş öğretmenimiz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.